Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün Van'dayız. Bugün Van'dayız arkadaşlar. Bakın ağaçlar böyle. Ağaçlar güzelse. Evet arkadaşlar. Ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, bugün Van'dayız. Ne yapalım? Bugün Van'a geldik. Yani Van'dayız işte. Ben ilk önce Van'a geldim arkadaşlar amcamla. Ee, Van'da hiç video çekmemiştim arkadaşlar. Bu sefer de Van'da video olsun diyeyim. Van'da çektim. Evet arkadaşlar, burada bir tane köpek var. Merhaba köpek. Havlama sakın. Havlamadı. Evet arkadaşlar, gidebiliriz. Evet. Arkadaşlar İstanbul'da şey Van'da hiç video çekmiyordum. Bak köpek geliyor. Evet arkadaşlar, burada köpek varmış. Köpecik ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Evet, bakın burada köpek var. Ben bu köpeği seviyorum. Geliyorum. Kardeşim, kardeşim çağırdı. Bakın arkadaşlar köpek nasıl. Geliyorum. Arkadaşlar kardeşim bağırıyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, video bu kadardı. Burada bir tane de köpek var. Köpecik. Şöyle arkadaşlar köpeği sevelim. Şöyle bakın köpek var. Ne kadar tatlı. Arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.